Kanunların Tayyip Bey'in iradesiyle kime ne ölçüde uygulanacağına karar verdiği, buyruklarla idare edilen, bazı kişilerin kanuni çerçevenin içinde olduğu, bazı kişilerin bundan muaf tutulduğu ve bunun da kolay kolay terk edilmek istenmediği bir rejimdir. Yani baktığınız zaman bu istisna hali tam olarak buna tekabül eder. Süregiden bir rejimdir. Yani normalde istisna hali işgal durumu, işte ne bileyim ayaklanma durumu gibi ya da işte darbe, devrim gibi durumlarda daha kısa vadeli, coğrafi olarak da zaman olarak da sınırlı alanlarda kullanılır. Ama Türkiye iki bin on yedi senesinde maalesef başkanlık sistemiyle birlikte bu rejimi tercih etti. Liderin kendi iradesiyle kanunları çiğnemesi, bunun Türkiye'nin ekonomisine, dış politikasına, güvenliğine iyi olacağı anlayışını bile isteye Türkiye tercih etti. Bu açık açık yazıldı, söylendi. Yani bugün Mehmet Uçum biz çok demokratik bir rejim inşa ediyoruz demedi. Yani bunu kabul edelim. Güçler ayrılığına vurgu yapmadı. Güçlü sivil topluma vurgu yapmadı. İfade hürriyetinin yasal garantilerini destekliyoruz demedi. Tam tersine Türkiye güçlü bir liderin yasamayı, yürütmeyi, yargıyı kendi elinde toplayan, dolayısıyla hızlı bir şekilde istisna yaratma yeteneğine, kabiliyetine sahip bir liderin hükümeti altında yönetilmeyi kabul etti. O yüzden iktidar değişimi de çok zor. O yüzden iktidar politikasını etki etmek de çok zor. İktidar ile müzakere etmek de çok zor. Adını bunun koyalım. Yani içinde yaşadığımız rejim bu. Mesela ne diyor insanlar? A K P belediyelerine hiçbir şey söylemiyorsunuz. Muhalefet belediyelerine dava açıyorsunuz. Adamları içeri atıyorsunuz. Rejim bu zaten. Rejim bu. Yani herkese eşit olarak uygulanan kanunların objektif, nötr bir devlet aygıtı tarafından enforce edildiği bir rejim yok burada. Tayyip Bey'in kendisinin ve onun iktidarının devamı milli güvenlik açısından hayati olduğu için ona istisna yaratma hakkı verildi.